Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün bir laptop inceleyeceğiz ama bir oyuncu laptopu. Şöyle kendisini de çıkartalım. Dell markasının G15 yani Gaming serisinden bir model. Kodu da hemen şurada çıkacak. İçinde 13. nesil Intel bir işlemci var ve RTX 4060 var. Yani orta üst segmente hitap eden bir oyuncu laptopu. Şu an için içinde kullanılan parçaların hepsi en güncel parçalar. Daha üst modelleri yok. Daha doğrusu daha yeni serileri yok. Şimdi hazırladığımız ufak fragman gelsin, ardından kutuyu açalım. Evet, hemen açalım kutumuzu. Oo. İlk kutunun içinden çıkanlara bakalım. Bir tane güç kablosu. Abi bu ne? <laughs> Bir tane de AC adaptör. 330 Watt. Dell markasına ait bir adaptör. O bayağı büyük ama. Gayet de kalınca bir bağlantı kablosu var. Şimdi büyük olması çok normal çünkü 330 Watt dediğim gibi. Neden 330 Watt onu da söyleyeyim. Normalde laptoplar bu kadar fazla güce ihtiyaç duymuyor. Ama bu laptopun işlemcisinin turbo güç tüketimi çok yüksek. Normalde base olarak 55 Watt çekiyor. Turboya girdiğinde 157 Watt'a yükseliyor. Ve bu yükselmeyi yapabilmesi için bu gücü çekmesi gerekiyor. Ayrıca ekran kartı da 140 Watt çeken modellerden. Şimdi evet 4060, 4070 böyle modeller görüyoruz ama güç tüketimine bakmak lazım. TDP değeri değişiyor hepsinde ve bu tabii ki performansa etki ediyor. Yani her laptopta gördüğünüz, atıyorum ikisinde de 4060 var, aynı performansı vermiyor olabilir. Hani bazıları böyle ısıyı vesaire sınırlandırmak için 80-90 Watt'ın üstüne çıkmıyor. Bu modelde 140 Watt. Bu yüzden yüksek güç verebilen bir adaptöre ihtiyacı var ve o yüzden bu boyutlarda olmak zorunda. Ve tabii ki kitapçıklar çıkıyor içerisinden. Ve laptopumuz. Bak bak bak. Kullanılan renklere, detaylara bak. Dell G15 modelinin çok farklı speklerde modelleri var. Tarzları da değişiyor bu arada. Hepsinin tipi aynı değil. Farklı tasarımlar var. Mesela bir önceki incelediğim G15 modeli tip olarak biraz daha farklıydı. O mesela taş rengindeydi. Bu füme. Ama şu G logosu aynı şekilde yer alıyordu. Çok güzel gözüküyor bence. Evet. Parmak izi yapıyor maalesef. Arada bir temizlemeniz lazım burayı. Ve boydan boya bir menteşe var. Yani menteşeler şu uçlarda değil, şu ortada. Bu da ne işe yarıyor hemen göstereyim. Böyle laptopun kapağını tek başına kaldırabiliyorsunuz. Diğer laptoplarda mesela menteşeler daha küçük alan kapladığı için daha fazla güç uygulamanız lazım ve laptopun altı da kalkıyor bu sayede. Bu güzel olmuş. Tek parmak kapat, Tek parmak aç. İçine baktığımızda üst tarafta ızgaralar mevcut. Tam bir klavyemiz var. Numpad'i mevcut. Enter'ımız büyük ve Shift tuşu küçük bırakılıp büyüktür küçüktür işareti buraya eklenmiş. Bazı klavyelerde bu olmuyor. Bu genelde yazılımcıların işine yarıyor. O yüzden belirtiyorum gördüğümde. Fonksiyon tuşlarıyla multimedya tuşlarını karıştırmışlar. Fn kombinasyonuyla açabiliyorsunuz. Mousepad bölümüne gelirsek de, mousepad değil lan bunun adı. Neydi lan bunun? Touchpad ha. Touchpad bölümüne gelirsek de ortaya konumlandırılmamış, biraz sola kayık ve çok büyük olmayan bir touchpad. Burada GeForce 4000 serisi ve Intel Core i7'nin logoları var. Ekranına baktığımızda ise yan taraflarda ince çerçeveler var. Üst taraf kamera yüzünden biraz geniş bırakılmış. Burada sağını solunu da göstereyim. Girişlere zaten teknik özellikler kısmında detaylı değineceğim. Burası da sol tarafı. Arkasını çevirdiğimizde egzoz çıkışları gözüküyor ve içindeki blokları turuncu renkte yapmışlar. Bence çok güzel gözükmüş. Burada bir tane USB tip C, aynı zamanda DisplayPort, HDMI, USB ve güç girişi mevcut. Her videomda belirtiyorum, ben laptoplarda arkada girişin olmasını çok seviyorum. Çünkü düzenli olarak evde veya işte kullandığınızda sürekli güçte takılı oluyor. Sağda solda kablo sevmiyorum. Bir monitöre bağlıyorsanız yine buradan uzatıyorsunuz, yine sağa solu boş. Veya işte mouse bağladınız, yine yanları boş. Arkada çünkü bir USB'si var. Benim laptop seçimimde önemli bir kriter bu. Yine arkaya giriş koyarak güzel düşünmüşler. Altına baktığımızda ise yine her tarafında silikon ayaklar var. Ve yine tabii ki havalandırma ızgaraları. Zaten şuradan transparan olarak fanlar gözüküyor. İki tane fanımız var. Şimdi teknik özelliklerle devam edelim. Ardından ben tüm oyunlarımı kuracağım, testlerimi yapacağım. Teknik özellikler bittiğinde de onlarla devam edeceğiz. Laptopumuzun teknik özelliklerine işlemciyle başlayalım. Intel Core i7 13650HX. Intel'in şu an için en son nesil, yani 13. nesil bir işlemcisi. Toplamda 14 çekirdek ve 20 threads'ten oluşuyor. Base frekans hızı 3.6 GHz iken Turbo Boost ile 4.9 GHz'e kadar yükselebiliyor. Ve son olarak da 24 MB'lık bir ön belleğe sahip. RAM kısmına gelirsek de içinde 2x8 şeklinde toplamda 16 GB'lık 4800 MHz frekansına ulaşabilen DDR5 RAM'ler bulunuyor. Ve depolamaya gelirsek de içinde 500 GB'lık bir NVMe M2 SSD bulunuyor. Hız testini yaptım. Hem okuma hem yazma hızları saniyede 3 GB'ın üstünde çıktı. Zaten oyun testinden hemen sonra göreceksiniz. Ve gelelim grafik kartımıza. GeForce RTX 4060 laptop GPU'su bulunuyor. Ama bu 140 Watt güç çeken modelden. Piyasada daha düşükleri de var. Daha fazla güç, daha fazla performans demek oluyor. 8 GB'lık GDDR6 bir belleğe, 128 bitlikte bir bellek arayüzüne sahip. RTX 4000 serisinden olduğu için DLSS 3, yeni nesil RTX ve Frame Generation gibi özelliklerden de yararlanabiliyoruz. Hatta oyun testinde de göreceksiniz. Gelelim ekranımıza. 15.6 inçlik 1920'ye yani Full HD bir panele sahip. IPS bir panel ve 165 Hz'lik bir tazeleme hızı sunuyor. Tepkime süresi ise 3 milisaniye. Ve G-Sync desteği de olduğu için bu bizim görmek istemediğimiz ekran yırtılmalarını herhangi bir FPS kısıtlamasına girmeden engelliyor. %100 sRGB renk gamutunu da kapsıyor. Yani sadece oyun değil, renkle alakalı işlerinizi de aşırı profesyonel değilseniz, yani bir matbaada çıktı almıyorsanız rahatlıkla yapabilirsiniz. Renkleri gayet güzel. Ve tüm girişlerimize gelelim. Şu an ekrana gelecek. Buradan tek tek okuyabilirsiniz. Benim girişler arasında tek gördüğüm eksik ufak bir böyle kart okuyucu eklenseymiş güzel olabilirmiş. Gerçi artık çoğu oyuncu laptopunda yok ama bence hala olmalı. Ürünün boyutları da şurada çıksın. Ağırlığını da ben söyleyeyim. 2.81 kilogramlık bir ağırlığı var. Yani bu konfigteki bir laptop için normal bir değer diyebilirim. Bağlantı teknolojilerinden de bahsedeyim. Wi-Fi 6 desteği var ve Bluetooth versiyonu olarak da 5.2'yi kullanmışlar. Webcam'ine gelirsek 720p'lik bir çözünürlük sunuyor. Hemen onu da deneyelim. Bu arada yüz takibi de var. Şu an böyle yüzümü gezdirdiğimde yuvarlak yüzümle birlikte hareket ediyor. Fotoğrafı çektik. Şimdi de videoya geçelim. Evet, şu anda da sesimi ve görüntümü laptopun webcam'inden alıyorsunuz. Sesimi de mikrofonundan alıyorsunuz. Anlatım bozukluğu yapmayalım. Görüntü bu şekilde. Ufak bir gren var ama renkler gayet güzel gözüküyor. Webcam'imiz de stüdyo ışığı ortamında böyle performans veriyor. Ve bir de tabii ki hoparlör testi yapacağım. İki tane hoparlörümüz var. Dolby Atmos sertifikası var. Hemen yine her zamanki telifsiz müziklerimden. Ses seviyesi çok iyi. Ses seviyesi güzel. Hiçbir bozulma da yok en yüksek seste. Fakat bası çok az geldi bana. Böyle biraz daha bas aradım o patlama yerinde. Ama bir laptop hoparlörü için gayet kaliteli bir ses çıkartıyor. Ve tabii ki işletim sisteminden de bahsedelim. Windows 11 Home'la birlikte geliyor. Teknik özellikler bu kadardı. Şimdi oyun testlerine geçelim. Evet, oyun testine Valorant'la başlayalım. Sesi de kısalım. Tüm kısıtlamaları kapatıyorum. 1080p'de oynayacağım. Grafik kalitesi düşükte başlıyorum. Hadi bakalım.
Ölüm kalım savaşı.
Evet, şu an 300 FPS civarında başladık. Bu arada şunu ekleyeyim. Turbofan'da değil, otomatikte. Kendisi ayarlıyor.
Hadi bakayım. Oy. Oy oy oy. Oy. Biri bir vurdu. 5 alt. Normal. Bir grafik ayarlarını yükseğe getirelim. Hadi bakalım. Daha yeni başlıyoruz.
Savaş.
GPU 56 derece, CPU 63 derece. Bir laptop için değerler çok güzel. Hele Valorant'ta yani CPU'nun 63 derecede kalması şaşırtıcı. Çünkü işlemciyi çok yoran bir oyun.
Üçü yerde.
3'te 3 yok mu 4 ya? Ah be canım abim, neredesiniz ya? Ya kulaklıksız oynamak ne kadar zor ya. Oy koydum, yandan da biri bana koydu. 11 GB RAM tüketimim var. Çok acayip. Yat aşağı yat. Oh 2'de 2 3. Ah be 3'ü öldürdük, yine yandan yedik. RAM niye bu kadar fazla tüketiliyor ona şaşırdım şu an. Normalde 6-7 GB arasında tüketiyor Valorant. Oo. Bugün elimiz sıcak ya derken öldük. Birinci sıradayız. Oo. Aman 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 kim geliyor? Abi herkese çat çut ya. Vermem birinciliği ulan. Kim öldürdü onu? Sana da. Baba verilere bakamıyorum, helal edin <laughs> yani. Güzel bir oyun çıkıyor. Evet efendim. Of, fena çatışılıyor ha. Sıcaklık değerleri çok değişmiyor, stabil. Laptop'tan gelen bir sıcaklık da yok bana bu arada. Laptopun ısısı klavyeye vurmuyor. Yat aşağı yat. Ya şu Ace Hunter beni çok güzel öldürdü birkaç kere ya. Onu öldürmem lazım benim.
Soba yok edildi.
Yat yat yat. Aa. İkinciliğe düşmüşüz ya. Evet, bence bu kadar Valorant testi yeter. Diğer oyunumuza geçelim. Evet, yorumlarda çok gördüm CSGO'yu niye koymuyorsun diye. Bu videoda yapayım dedim. Şu an görüntüler yüksekte. CSGO'nun yenisi çıkacak. O yüzden biraz hype'ı da düştü. Yenisi geldiğinde zaten muhakkak tüm bilgisayar testlerinde yer alacak. Biz de bekliyoruz sizin gibi. Abi o kadar farklı ki şeyleri Valorant'ta. Alışınca abi çok garip geliyor Counter. Çoğu kişi katılıyordur bana. Eğimi bile çok farklı. Ki her zaman söylerim, Counter çok daha zor bir oyun Valorant'a göre. Oyda! Bak bu Valorant'ta head'ti mesela yani. Sekme şeyleri de çok farklı. Neyse ağlamayayım hadi. O reis vurdu bizi. Bir de ben şu olayı sevmiyorum. Her defasında Allah bir tane kill aldık hayret. Tekrar tekrar silah seçiyorsunuz. Onu sevmiyorum. Aa, birine sıktık, biri bize sıktı. Overpass güzel harita ya.
Abi bu olamaz işte bak. Bu olmamalı yani. Aa, kafayı yersin. Çok karanlık, göremedim. Botlara ölüyoruz, botlara. Ha, Valorant mı CSGO mu diye soru soracağım. Ben Valorant diyorum bu arada. İlk çıktığında çok önyargılıydım Valorant'a ama alışınca abi artık öyle ya. Hiç oynayası gelmiyor insanın. Bakalım CSGO 2'de neler olacak. Çok merak ediyorum ben onu. Bir de şeyi seviyorum ben Valorant'ta. Karakterler rengarenk olduğu için direkt seçebiliyorsunuz. Bunlar böyle hepsi siyah giyiniyor. Karanlıkta göremiyorsun falan. Allah! Bu arada CPU ısınmaya başladı. Olması gereken değerlere geldi yani. 70'lerde 80'lerde geziyor. Bir laptop CPU'su için normal. GPU 63 derece. Ama onu da zorlayacağız. Bakalım Cyberpunk neler gösterecek bize. Bu olmaz işte. Kafana ateş ettim ben senin. Bu ne, Uzi ile çıktık. Manyak gibi. Ben öldürdüm, beni de öldürdüler. Tamam, bu kadar yeter. Oynayamıyorum. <laughs> Evet, God of War'la devam ediyorum. Hemen ayarlara girelim. Evet, 1080p'de oynuyoruz. VSync kapalı. Kare hızı maksimum 120 oluyor. FSR performansta bunu kapatıyorum. DLSS de kapalı. Grafiklere geldiğimizde de orijinal ayarlarda kalmış. Bunu yükseğe, ultra'ya alalım hatta. Kaç? Yeter daha. Oo, neler yaşandı. Kaç ya? Aa, sizle mi uğraşacağım? Bu arada ultra ayarlarda 1080p'de 100 FPS civarı alıyoruz. 80'lere düşüyor, biraz oynak. Ama ya sal artık beni ya. Sal gerçekten ya. Ben kaçıyorum. 15 GB RAM tüketimim var. GPU'nun tamamını kullanıyoruz. Hemen bir ayarlara gidelim. DLSS'i açıyorum. Dengeli yapacağım. Bakalım ne kadar fark edecek. 120 gördük biraz önce. Tekrar düştü. 100'lerde. Ben gidiyorum. Ah. Ya bana atıp durma artık ya. Yeter gari. Canımız da az kalmış. Vallahi yok eder bizi ha. Bu arada aldığımız FPS çok iyi. Onu söyleyeyim. Yani ağır bir oyun. Ultra ayarlarda 1080p yani 120 civarı FPS gayet güzel. Maksimum 120 alabiliyoruz zaten bu oyunda. Kendine ait bir sınırlandırması var. Evet, şimdi de son oyunumuza Cyberpunk'a geçelim. Evet, şimdi burada bir şov yapacağız çünkü RTX 4000 serisinden bir kart var içinde. Yani Frame Generation'ı kullanabileceğiz. Ayarlara geldim. 1080'deyiz her zamanki gibi. VSync kapalı. Grafiklere geldiğimizde ultra ayarlarda başlayalım. FSR'ı kapatıyorum. DLSS de kapalı. Sonrasında RTX'i de DLSS'i de açacağım. Frame Generation'daki zaten FPS farkını hep birlikte göreceğiz. Arabadan bir inelim. Şu an 40 civarı FPS alıyoruz. GPU'nun tamamı kullanılıyor 60 derece, CPU'da 70 derece, 80 derece aralığında gidiyor. RAM tüketimi 12.5 GB. Söylediğim gibi ultra ayarlardayız. Hemen bir değiştirelim. Biraz daha akıcı bir görüntü alalım. Ultra değil, high yaptım görüntüleri. Ne kadar fark edecek? Evet, direkt 70'lere çıktı. Ama biz Ultra'da oynayalım. <laughs> Yine tekrar sadece merakımdan denedim. Ultra'ya aldım. Ortalama 40 civarı FPS alıyorduk. Frame Generation'ı açıyorum. Auto'da apply dedim. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? %70, %80'lik bir artış sağlıyor Frame Generation. Bin baba bin. Araba çok güzel ama. İşte bak, teknolojinin veli nimetleri. Şu motion blur'una falan hayranım bu oyunun ya. Çok güzel görüntüler çıkıyor. RAM kullanımı arttı bu arada. Of of of. Herkesi öldürdük be. Aa. Ama bilerek yapmadım ya. Araba kayıyor. Aa, bu neymiş ya? Çok güzel bu araba. Dur. Allah aşkına çok beğendim arabanı. Dur dur. Aa, gerçekten çok iyiymiş araba. RAM artmaya devam. 13.5 GB'a doğru ilerliyor. GPU serin 60 derece, CPU'da 80 civarı. FPS çok değişken değil. 70'lerde geziyor. Hayda. Şimdi bir RTX'e geçelim. Işın izleme performansını görelim. Ultra'ya aldım. Bunu da Ultra performans aldım. Bakalım. Aa, Ultra performans alınca şov yaptı. RTX açık olmasına rağmen. Bir dakika. O zaman biraz düşürelim. RTX açık, Ultra 50 FPS civarında alıyoruz. Hiç fena değil. Oh, biz de manyağız oğlum. Ne sıkıyorlar ha. Ay ay ay. İnsek arabadan var ya, bir dakika yaşayamayız. Beni buldunuz da buradan beni geri döndüreceksiniz. Allah. Aga ne oluyor aga? Artık ölme zamanı ya. Oo, her yerden. Oo, bu ölmez. Kılıç kuşanandır emme, çekil yolumdan diyeceğim. Birine vuramadan öleceğiz. Neyse, zaten bizi göreceğimizi gördük. Cyberpunk testi de bu şekildeydi. Evet, geldik videomuzun sonuna. Bu arada ürünün linki aşağıda açıklama kısmında Vatan Bilgisayar üzerinden satın alabilirsiniz. Ayrıca mağazalarına gidip bu ürünü deneyip öylece de satın alabilirsiniz. Ve bu ürünün bir de yerinde servis garantisi var. Bunu da eklemiş olalım. Düşüncelerinizi muhakkak yorumlarda belirtin. Benim bahsetmediğim, sizin aklınıza takılan bir şey varsa da aşağı yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.